Ee, Herkese merhaba. Ben Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği e, öğrencisiyim. Bugün sizlere bir dört bin altı Gömülü Sistemler beşinci ödevi çekiyorum. E, adım Fatih Kayacı, numaram iki bin on sekiz yüz kırk bir sıfır otuz yedi. İkinci öğretim öğrencisiyim. Bugünkü ödevin konusu, kayıt alıyorum ona bakayım. Bugünkü ödevin konusu e, Arduino'daki Arduino'da interrupt'ları kullanarak e, elimizdeki yedili segmentleri aşağı yukarı e, doğru sayan bir devre tasarlamak. E, kullandığımız malzemeler: bir adet Arduino, Arduino, Arduino Uno kartı kullandım, iki adet buton kullandım, bir adet potansiyometre kullandım, iki adet N P N transistör kullandım, jumper kablo kullandım, on bir adet de direnç, iki adet yedi segmentli display, bir adet de breadboard kullandım. E, devrenin tasarımı bu. E, iki tane interrupt var, no, şey iki tane interrupt var. Bir tanesi zaman e, kesmesi, bir tanesi de dış kesme. E, bu ikisini de bu e, tasarım üzerinden anlatacağım. Şöyle ki e, hemen konuya geçeyim. Önce interrupt ne, neden kullanılır? E, onu bir anlatayım. Interrupt'ın mantığı, şu örnekle anlatayım. E, diyelim elimizde bir tane e, buton olsun. Bu butonların e, şeylere bağlı. Interrupt pinlerine bağlı. Arduino'da interrupt pinleri var. Onları biraz sonra göreceğiz zaten. Arduino'daki interrupt pinlerine bağlı. E, eğer biz bu interrupt önce bağlı olmadığı halini düşünelim. Diyelim ki e, biz bu e, Arduino şeyle butonları Arduino'nun pinlerine bağlamadık, interrupt pinlerine. Ne olacak? Biz bu butona basıldı mı basılmadı mı kontrolünü yapmamız lazım, değil mi? Hani eğer basıldıysa şu işlemi yap, basılmadıysa şu işlemi yap gibisinden kontrol yapılıyor. If else ile artık. E, if else ile kontrol yapılıyor. E, biz bu if else'ye gelmeden önce biz bu butona basıldı mı basılmadı mı bunun kontrolünü yapmamız mümkünatı olmuyor. E işte ne oluyor mesela, diyelim e, bizim bu butona basılıp basılmadığı, bu interrupt pinlerine bağlı olmayandan bahsediyorum. E, diyelim ki e, bizim bu if else, yani butona basılıp basılmadı mı kontrolü bir diyelim ki onuncu satırda. E, bu onuncu satıra gerek bir de ondan sonra da var işte on satır on beş satırda ondan sonra olduğunu düşünelim. Biz bu onuncu satıra gelene kadar ne yapıyoruz? Bir beklememiz lazım. Çünkü oraya gelene kadar bir kod, yani kodların derlenmesi lazım, kodları e, yapılması lazım ki her satır geçtikçe tabii e, yapması lazım. Yani her satırı geçmesi lazım. Geçtikten sonra onuncu satıra geliyor. E, diyelim butona basmamı basıyoruz ama hani işlem işlemiyor. Çünkü o if else gelmedi. Bu beklememek için biz bu interrupt'ları kullanıyoruz. Ne oluyor işte? Diyelim ki bu butonları interrupt'a bağlamış olsaydı ne olacaktı? Bu sefer o onuncu satıra gelmesini beklemeyecektik. Diyecektik ki hani e, bir basıldığın zaman, yani butona basıldığı zaman sen çalış diyecektik. Ne olacaktı? Hani diyelim ki yine o butonumuz bizim onuncu satırda olsun. Yani diyelim ki e, ne olacak? Sen eğer bu butona bastığımız zaman, yani normalde o if else'yi beklemek zorunda kalmayacağız. Ne olacak? Basıldığı an çalışmış olacak. Nerede olursa olsun. Yani basıldığı an sen çalış diyeceğiz. Biraz sonra zaten örneklerini de gö- göreceğiz.
Dediğim gibi, daha demin de dediğim gibi interruptlar ikiye ayrılıyor. Bir zaman kesmesi, bir de dış kesme. Nerede o diğeri de aşağıdadır. Dış kesme. Önce zaman kesmesini anlatayım. Ee, zaman kesmesinin mantığı ne? Ee, şöyle ki bizim e, belirlediğimiz sürenin sonunda, yani bir zaman kesmesi bir interrupt'ımızın belirlediğimiz süre sonunda e, belirlediğimiz görevleri yapmasıdır. Ee, şöyle ki e, diyelim ki örneğin bir saniyede bir kodda nerede olursak olalım. Diyelim ki e, dedik ki biz bu zaman kesmesine e, sen dedik iki saniye sonra, ama nerede olursa olsun, yani iki saniye sonra e, şey yap dedik. Hani bu veriyi oku, bu veriyi al, bu şeyi yap dedik. Burada işte e, zaman kesmesi kullanıyoruz. Yani zamana şey yapıyor. Bu zaman kesmesinde oluşma süresi var. Şu aşağıdaki formülle hesaplanıyor. İşte zaman kesmesi eşittir Arduino'nun çalışma hızı bölü bölme oranı. Bölme oranı da zaman kesmesi çözünürlüğü eksi sayıcının, sayıcının başlangıç değeri artı bir ile hesaplanıyor. Zaman kesmesi örneği var. Örnekten gidelim, daha rahat anlayacaksınız. Ee, burada zaten e, pinlerimiz var. on üçüncü pine bağlamışız L E D'i. Ee, işte L E D durumu var. Low yani sıfır, yani yanmıyor. Ee, eğer diyoruz ki setup'ta ne yapıyoruz? Önce biz bu setup'ta e, bizim interrupt'ımızı biraz sonra göreceğiz zaten. Şu asıl mevzu şu zaten. Şu ve şu. Ee, biz burada önce pini belirliyoruz. İşte L E D pin, on üçüncü pin e, çıktı olduğunu belirliyoruz. Sonra C L I. Yani burada C L I dediğimiz şey e, bizim herhangi bir interrupt varsa onun bitmesini bekliyor. Bittikten sonra e, interrupt'ı çalıştırabiliyoruz. E, interrupt'ı bitmesini bekliyoruz. Bittikten sonra register'lara değer veriyoruz. Register'ları sıfırlıyoruz. Sıfırladıktan sonra işte e, bu e, zaman kesmesini ne kadar süre sonra çalıştırayım onu söylüyoruz. Sonra o register'lara değer vererek e, şeyi başlatmış oluyoruz. Bu zaman kesmesi interrupt'ını başlatmış oluyoruz. Tabi bu başladıktan sonra, yani S'yi e, bu metot çağrıldıktan sonra ne oluyor? İlk burası çalışıyor. Yani e, sen bu interrupt'ı çağırdığın zaman e, gel diyoruz. E, şu e, şeyi çalıştır diyoruz. Sonra bu kadar. Sonra ikinci bir örneğimiz var. İkinci örnekte de neyimiz var? İşte L E D'lerimiz var gördüğünüz gibi yine. Ee, bakın aynı. Hiçbir farklılık yok aslında. Ee, L E D dizisi var. Hani bu hangi pinlere bağlı olduğunu falan gösteriyoruz. Ee, sonra işte setup'a giriyoruz. Aynı şekilde e, şu e, şeyleri yaptıktan sonra, belirledikten sonra bakın yine aynı şekilde C L I. Herhangi bir interrupt varsa bitmesini bekliyoruz. Ondan sonra register'larımızı sıfırlıyoruz. Kaç saniyede olmasını istediğimizi söylüyoruz. Sonra register'lara değer vererek e, bizim bu e, zaman kesmesini, interrupt'ımızı başlatmış oluyoruz. E, burada aynı şekilde başladıktan sonra bakın yine aynı şekilde şu, şu metot var ya, şu metot çalışıyor. Nereye gittik?
Şu metodumuz çalışıyor. Nerede ki? Şu metodumuz çalışıyor. Bu metot ne diyorsa işte ledi yak diyor, ledi söndür diyor. Neyse artık ona göre e, çalışmış oluyor. E, zaman kesmesi bu kadar. E, şu aşağıda e, diğer bir kesme olan dış kesmemiz var. Zaten biraz sonra e, şey üstünde de göstermiş olacağım. Neydi onun ismi? Tinkercad'in üstünde de göstermiş olacağım. Burada dış kesmelerimiz var. Buradaki dış kesme muhabbetlerine şu ki e, diyelim bizim bir yine aynı şekilde butonlarımız var. E, işte diyelim ki yani butonlarımız var. E, diyelim ki biz yine bu if else ile yapsak e, aynı şey aynı şey aslında mantık. If else ile yapmış olsak işte butona basıldığı zaman, yani sen dedik ki mesela butona basıldığı zaman şunu yap. Butona basıldığı zaman şunu söndür. Butona basıldığı zaman şu ledi yak dedik mesela. O oraya gelene kadar, if else'ye gelene kadar bir bekleme delay süremiz var. Delay'imiz var. O olmaması için, bekleme süresi olmaması için biz ne yapıyoruz? E, interrupt kullanıyoruz. Burada da dış kesmede ne oluyor işte? Basıldığı an e, sen diyoruz şunu çalıştır diyoruz. Burada da şu şey var. İşte Arduino'nun e, işte Arduino türlerinin üstünde Arduino'larda neyimiz var? Bizim interrupt pinlerimiz var. İşte interrupt pinleri var. E, Arduino Uno'da mesela iki tane e, şeyimiz var. Neydi onun ismi? Mesela int sıfır e, ikinci pin, int bir de birinci pin, bu üçüncü pin. Bunları zaten biraz sonra anlayacaksınız. Şu an hani sıfır ne e, ikiye gidiyordu, bir ne üçe gidiyor. Biraz sonra anlatacağım zaten. E, kod üstünde de göstereceğim. E, Arduino Mega'da da işte e, sıfırıncı interrupt e, şeyi e, ikinci pine bağlı, bir üçe bağlı, iki yirmi bire bağlı. Bunlar e, şeyler böyle. Leonardo'da e, aynı şekilde şurada yazıyor zaten. E, bu ne? E, diyelim ki Arduino Uno kullanıcısı var. Bu Arduino Uno kullanıcısı e, yani bizim Arduino Uno kullanıyoruz zaten. E, ikinci pindeki ikinci pindeki kesmeler için, yani bizim e, ikinci pine bağladığımız kesmeler için e, sıfır değeri veriyor. Bu sıfır değeri neye veriyoruz? Attach interrupt, interrupt diye bir şey var. Bu bizim metodumuz. Kullanacağımız metot, yani kesmede, dış kesmede kullanacağımız metot e, attach interrupt. E, bunun üç tane parametre alıyor. Bir tanesi e, şöyle ki nerede o göstereyim. E, bir tanesi hani hangi, bakın burada işte mantık bu. Hani hangi olduğu, eğer e, şeyimiz e, ikinci pine bağlıysa, yani iki tane zaten bu şurada gördüğünüz gibi iki tane interrupt pinimiz var zaten. Eğer ikinci pinse e, bu attach e, interrupt'a sıfır yazıyoruz. Eğer bu e, üçüncü pine bağlıysa e, bir yazıyoruz. E sonra e, bunu yaptıktan sonra e, fonksiyon ismini yazıyoruz. Yazdıktan sonra metodumuzu yazıyoruz. Metodu da biraz sonra geliyorum zaten. E, bu, yani buradaki de bu zaten. Hani eğer ikinci pine bağlıysa kesmeler için e, attach interrupt'ın birinci parametresine sıfır yaz. Eğer üç ise e, interrupt'ın şu metodun ikinci, birinci parametresine bir yaz diyoruz. Bu kadar basit aslında. Sonra E, İkinci parametre olarak dediğim gibi metodu veriyoruz. Üçüncü parametre olarak da bizim e, şurada görmüş olduğunuz gibi dört tane metodumuz var. Bu metotlardan bir tanesi kullanıyoruz. Diyoruz ki mesela low diye bir metodumuz var. Eğer low yazsak ne oluyor? Bu low ne? Pindeki voltaj sıfır ise kesme oluşuyor. Yani voltaj mesela e, sıfır olduğu zaman e, bu interrupt'ı çalıştırmış oluyor. Başka change var. Eğer pinde oluşan voltaj değişimleri, yani nedir? bir iken sıfır oluyorsa interrupt'ı çalıştır, sıfır iken bir oluyorsa yine interrupt'ı çalıştır diyoruz. Her halükarda çalışıyor yani. Eğer rising var. Bu da e, voltaj değerimiz sıfır. sıfır iken beş oluyorsa e, kesmeye gerçekleştiriyor. Yani sıfır iken beş oluyorsa e, bu interrupt'ı baş çağırmış oluyoruz. Falling de tam tersi. E, beşteyken sıfıra düştüyse bu sefer e, bu interrupt'ı e, başlatmış oluyoruz. Şurada bir hemen e, örneği örnekten gidelim. E, bizim burada görmüş olduğunuz gibi bir tane e, L E D'imiz var. E, beşinci pine bağlı olan. E, tabii setup'ların içine geliyoruz. E, bu bu arada attach interrupt'ı e, setup'ın içinde tanımlamış tanımlıyoruz. E, bu L E D'in e, çıktı çıkışı olduğunu söylüyoruz. E, çıkış olarak ayarladıktan sonra attach interrupt'ı çağırıyoruz. Burada attach interrupt'ı çağırıyoruz. sıfır demişiz. Çünkü beşinci bakın. Nerede o? Biz ne demiştik? Eğer iki olursa bakın şey düğmemiz iki olursa sıfır, üç olursa bir yap diyorduk. Biz burada e, ikiye bağladığımız için, bakın ikinci pine bağladığımız için ne demişiz? sıfır demişiz. Hangi metodu çağıracaktık? E, L E D yak metodunu çağırıyoruz. L E D yak tabi nerede? Şurada görmüş olduğunuz gibi L E D yak metodunu çağırıyoruz. Sonra rising. Rising neydi? Şuradaki metodumuzun ismi neydi? İşte sıfırdan beşe çıkıyorsa e, rising'i e, rising metodu oydu. E, sonra e, serial haberle, e, seri haberleşmeye başladıktan sonra e, şeyi yapıyor zaten. Neydi onun ismi? Hani eğer e, buradaki şeyi işte buradaki e, hangi metodu dediysek onu yapmaya başlıyor. Ee, burası bu kadar. Başka bir şey yok. Zaten e, dış kesme de çok basit. Aslında ikisi de çok basit. Yani çok zor bir şey yok aslında. Mantıkları kolay, e, basit yani. E, yaptırmak istediğimiz şeyi butonlara hani beklemek zorunda kalmadan, if else'ye beklemek zorunda kalmadan hızlıca yapmamızı sağlıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi dış kesme var. Direkt kodlara geçeyim ya da şöyle bir şeye başlatayım. Şöyle görmüş olduğunuz bu zaten hızlandırıp yavaşlatıyor. Yavaştan göstereyim. Bakın şu an dokuz, on, on bir, on iki diye gidiyor. Bakalım. Ee, bunun hangisini aşağı hangisini yukarı verdim. Ya bu aşağıymış. Ee, bakın aşağı gidiyor şu an. Bakın şu an bir daha bastım. Yukarı gidiyor. Gördünüz mü? Interrupt bu. Yani diyoruz ki biz eğer sen bu butona bas, basarsa bu interrupt'ı burada çağırmış olur. Bakın iki ve üç. Ne yaptık? iki kontrol pini. Interrupt'ın interrupt pini. Bu da interrupt pininde. Eğer basarsam ne olacak? Aşağı gitmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Basarsam ne olacak? Direkt yukarı gitmeye başlıyor. Şöyle kodlara geçelim.
Burada görmüş olduğunuz gibi pinleri belirledik. E, şu e, şeylerin pinlerini belirledik. Şurada kontrol pinlerimiz var. on bir, on ikinci kontrol pinlerimiz var şunlar için. E, sonra işte diğer değişkenlerimizi belirledik. E, sonra durum true dedik. E, boolean değişken verdik bir tane. Sonra byte rakamlar dedik. Bu rakamlar ne? Şu segmentlerin neydi işte? E, ikilik e, sayı karşılıkları. İşte sıfır olduğu zaman şu ortası hariç hepsinin yanması lazım. Yani hepsinin bir olması lazım. İşte bir olduğu zaman ne olacak? E, işte bir olduğu zaman şu, yani şu, bu, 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 yani şu ikisi hariç hepsinin e, sıfır olması demek. E, öyle şeyler. Hepsini e, ikilik sayı sistemini şey yaptıktan sonra e, öncelikle setup'a geliyoruz. Setup'ta ne yapıyoruz? Önce seri haberleşmeye başlatıyoruz. E, işte şu pinleri e, bir ayarladıktan sonra dış e, şey çıkış olarak ayarladıktan sonra e, şu şeyleri ayarlıyoruz. İşte dokuz on. dokuz on nerede? dokuz on. Şu e, şunu ayarladıktan sonra e, girişlerimizi ayarladıktan sonra e, interrupt'ımızı çağırıyoruz. Interrupt ne? E, görmüş olduğunuz gibi iki tane interrupt kullandık. Çünkü iki tane butonumuz var. E, iki tane interrupt kullandık. Gördüğünüz gibi sıfırda. Sıfır hangisi? E, şunun değeri sıfır. Bakın niye? Çünkü ikinci pine bağlı. Şunun değeri de, yani şuna basınca geri geliyordu. Şuna basınca ileri geliyordu. E, neyimiz var? Sıfıra bas. Yani ikinci pine bağlı olduğu için sıfıra verdik buna. Bu da üçüncü pine oldu, bağlı olduğu için buna da bir dedik. E, sıfır olduğu zaman, yani bu butona basıldığı zaman neyi çağıracak? Hangi fonksiyonumuzu çağıracak? Geri. Geri nerede? Şurada. Biraz sonra geçeceğim. Sonra hangi metodla bunu yap demişiz? Rising metoduyla yap demişiz. Aynı şekilde diğer için de. Bakın üçüncü pine bağlı olduğu için bir verdik. E, ileri metodunu çağırdık. Rising ileri fonksiyonu çağırdık. Rising metoduyla da yapmış olduk. Bakalım şuna bakalım. Şimdi eğer buna basıldığı zaman, yani şu ikinci pine bağlı olan, yani şu in, şeye basıl, butona basıldığı zaman ne yapacak? Gelecek geri. Geri ne? Durum false demiş. Bu durum false nerede? Şurada kontrol vardı. Görmüş olduğunuz gibi kontrol. Eğer e, kontrol sıfırsa, yani kontrol false ise, şey kontrolün içindeki durum false ise, konuşamadım. Durum false ise ne yapıyor? Sayıyı bir eksiltmeye başlıyor. Sayıyı bir eksilttiği sürece, yani bu e, sıfırdan küçük veya eşit olduğu zaman olana kadar e, gitmeye başlıyor. Yani durumu hiç true yapmıyor. True yapınca ne oluyor? Sayıyı arttırmaya başlıyor zaten. Yani bu e, değerler çıkmaya başlıyor. Tabi bunlar ne oluyor? Şurada göreceğiniz gibi loop'un içine geleyim. Bakın burada sayı sıfır. Şu an. İlk başladığı zaman sayı sıfır. Ee, ben hiçbir butona basmazsam zaten sürekli artmaya devam ediyor. Çünkü durum true olarak başlattık zaten. Durum true olduğu için sayıyı direkt sürekli arttırıyor.
E, sayıyı sürekli arttırıyor. Sonra ne yapıyor? Sayı sıfırdan küçük mü, yüzden küçük mü diye bakıyor. Yüzden küçükse diyor. E, işte bunların işte e, birler basamağına e, sayının ondan kalanını yaz diyor. İşte şunları yak diyor filan. O yaptıktan sonra yak dediği şey şuradaki metodumuz bu arada. E, yak dedikten sonra şey, yani şu mevzu şu aslında. E, biz bu e, bu şeyimiz e, şeyimiz bu kodumuz sürekli bu sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı diye artmaya başlıyor. Biz bu soldaki butonumuza basarsak, yani bu interrupt'ımızı çalıştırırsak, bu butona basarak şu e, geri fonksiyonunu çalıştırırsak ne oluyor? Geri gelmeye başlıyor. Bu sefer geri geliyor. E, şey yaparsak sayı artı artı oluyor. Şuna basarsak sayı artı artı oluyor. Bu sefer artmaya başlıyor. E, asıl amaç şurada zaten. Şu interrupt'ın mantığı zaten. E, şu zaman kesmesi var. Dediğim gibi tasarım aynı, hiçbir fark yok zaten. E, şuralar aynı zaten. E, pinleri şey yaptık. Şeyleri verdik. Burada iki üçü kullan bakın. Burada iki üçü e, şey yapmadık, kullanmadık. E, normal dış pinde. Çünkü burada iki üç şey olarak e, dış kesme olduğu için bunları şeye bağladık. Hani attach şuraya yapacaktık ya. Ama burada iki üç kullanmakta hiçbir e, sakınca yok zaten. Çünkü bu zaman kesmesi olduğu için bunda bir sakınca yok zaten. E, aynı şekilde bunlara belirledik. E, sonra ne yaptı? E, setup'ın içine geldi. Serial haber, seri haberleşmeyi başlattı dokuz bin altı yüzde. Sonra e, şu e, çıktı çıkış şeylerini verdi. E, pinlerini verdi. Sonra e, şu çıkışlarını verdi. Girişlerini verdikten sonra e, bizim burada zaman kesmemizdeki interrupt varsa, herhangi bir interrupt varsa, şu an çalışıyor durumdaysa onun bitmesini bekledi. Bittikten sonra e, register'larımızı sıfırladı. Sonra kaç saniyede bir yapmasını istediğini söyledi. Sonra register'larımızı değer vererek buradaki e, buradaki interrupt'ımızı başlatmış oldu. Başlatınca ne olacak? Şu kod bloğumuz çalışıyordu, hatırladığınız, hatırlarsınız. Şurada göreceğiniz gibi, nerede o? Şurada, dur, şurada yukarıda daha e, net gözüküyordu. Görmüş olduğunuz gibi şu kod bloğumuz çalışıyordu. Ne kontrol çalışıyor. Kontrole gelelim. Aslında e, şey mantığıyla aynı. Şuradaki kodla aynı. Hiçbir fark yok. Bu sadece zaman kesmesiyle yapmış. E, kontrole gel. Kontrolde ne var? E, durum şu an ne? True. E, durum true. E, sayı artı artı. E, biz sayı sürekli artmaya başlıyor. Tabi nereye kadar artmaya başlıyor? Şu loop'un içine gelirsek göreceksiniz. Yüzden küçük olduğu sürece, yani yüzden küçük olduğu sürece bu loop ya bu sayı artmaya devam ediyor. Ee, ne yapıyor? Artıyor, artıyor, artıyor. Eğer biz on birinci pine basarsak, on birinci pinde ne var bizim? Bakın göreceğiniz gibi şu butonumuz bağlı. on birinci pine basarsak, zaten basmazsak da e, bu şey yapıyor. Yani şurada göreceğiniz gibi bakayım, burada aslında durumu sıfır e, false'lamadık. Ya bu zaten sürekli şey yapıyor. Eğer on bire basarsak ne olacak? False'a düşecek. Durum false olduğu zaman ne olacaktı? Sayıyı eksiltmeye başlıyor. Sayıyı eksiltince ne yapıyor? Ee, işte sayıyı e, sıfıra eşitliyor. E, Burada işte aynı şey, şunları yapıyor. Eğer e, sağdaki butona basarsa da ne yapıyor? Durum true oluyor ve yine artmaya devam ediyor bu sefer. Yani durum true şuna bu sefer giriyor. Yani burada anlatmak istediği şey şu. Yani şurası aslında. Yorulduğum için anlatamıyorum. Kusura bakmayın. Ee, başka bir şey yok. Ee, aslında diğeriyle aynı. Ee, fark eden bir şey yok. Mantık aynı, kod aynı. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir şey yok. İnşallah anlatmadığım bir şey yoktur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, iyi akşamlar. Görüşürüz.